Duygusal zeka dediğimizde aslında temel yaşam becerisinden bahsediyoruz ve duygusal zeka davranışsal bir beceri. Bunu neden özellikle vurguladığımı videonun sonunda açıklayacağım. Duygularınızı yönetebilmek, insanlarla ilişkilerinizi yönetebilmek, doğru kararlar alabilmek, özellikle hayatınızla ilgili hayati önemli konularda doğru etkin kararlar alabilmek gibi. Aslında hayatınızı yönetmeye dair pek çok konuda gelişim gösteriyorsunuz. Ve duygusal zeka öyle bir beceri ki diğer tüm becerilerinizi ve yeteneklerinizi etkin bir şekilde kullanmanızı sağlıyor. Evet, bugün duygusal zeka geliştirmenize yardımcı olacak 5 öneri paylaşacağım. Bu 5 öneri ilk bakışta duygusal zeka ile ilişkili gibi gelmeyebilir size. Ama aslında beynimizde duygu ve biliş arasında bir bağ var. Ve bu egzersizler, bu öneriler bilişsel kasları bu açıdan çalıştırmak için önemli egzersizler. Duygusal zeka kuramını bir çerçeveye oturtan ve aslında popülerleşmesini sağlayan Daniel Goleman, duygusal zekanın temel 12 becerisini inceleyerek ve bu becerilerden hangisini geliştirmek istediğinize karar vererek başlamanızı öneriyor. Duygusal zekanın potansiyelini ortaya çıkaran ilk şey önce yapıyı anlamak. Ara sıra bahsettiğim konularda size yardımcı olacağını düşündüğüm ve daha önce paylaştığım videoları kartlara ekleyeceğim. Oradan diğer videolara da gidebilirsiniz. Yapıyı anladıktan sonra dediğim gibi 12 temel duygusal zeka becerisini inceleyerek bunların arasından geliştirmek istediklerinize karar vermek. Çünkü bu becerilerin bazılarında zaten iyisiniz. Bazıları güçlü becerileriniz, bazılarında gelişime ihtiyaç duyabilirsiniz. İşte burada bir analiz yaparak, bu konuyla ilgili bir analiz yaparak geliştirmek istediğiniz alanları seçerek başlayabilirsiniz. Aslında bu konuyla ilgili 360 derece değerlendirme testleri var. Ancak bu testler maalesef ticari, yani ücretli. O yüzden paylaşmıyorum. Peki bu test sonuçlarına yakın sonuçları nasıl elde edebiliriz? Önce bu 12 beceriyi kendiniz için değerlendirin. Ve daha sonra sizi iyi tanıdığına inandığınız ve gelişiminizi önemsediğine inandığınız insanlara sorun. Bu becerilerde nasıl olduğunuzu ve onlardan geri bildirim alın. Ne kadar çok kişiden geri bildirim alırsanız kendinize dair o kadar net, o kadar gerçekçi bir görüntü elde edersiniz. Ve tüm bunları bir araya getirerek bir analiz yapın ve geliştirmeniz gerektiğini düşündüğünüz alanları seçin. Bu 12 yetkinlikle ilgili açıklayıcı videolar da paylaştım. Duygusal zeka konusuyla ilgili size yardımcı olacak tüm videolara duygusal zeka oynatma listesinden erişebilirsiniz. Bir diğer önemli öneri ise duyguları anlama ve duygularınızla bağlantı kurma. Duygularınızın farkında olmanın bir faydası daha var. Psikolog John Mayer bir duygunun farkında olmakla o duyguyu değiştirmeyi istemenin el ele gittiğini görmüş. Yani kendinizi kötü hissetmek aynı zamanda o kötü ruh halinden kurtulmayı istemek anlamına geliyor ve bunun için harekete geçiyorsunuz. Peki duyguyu fark etmek ne demek?
Bir duyguyu yaşarken onun farkında olmak demek. Şimdi bu söylediğimde çok basit gelebilir size ama özellikle o duygunun kontrolündeyseniz duyguyu yaşarken onu fark etmek çok da kolay olmuyor. Daha sonra o duyguyu isimlendirmek veya tanımlamak da diyebiliriz. İşte şu an öfkeli hissediyorum, kırgın hissediyorum gibi ve insanların duygularına karşı duyarlı olmak demek. Duygulara karşı, duygu çeşitlerine karşı farkındalığınız değişebilir. Bir duyguyu çok net fark edebiliyorken bir diğerini o kadar kolay fark edemeyebilirsiniz. Bunu çalıştıkça gelişir. Duyguları anlama konusunu biraz açacağım çünkü insanlar bu konuda duyguları konusunda zorlanıyorlar. Duyguları fark etmekle ilgili önerilen bir takım egzersizler var. Bunlar meditasyon, dua etmek ya da bir müzik aleti çalarak, resim yaparak sanatsal dışa vurum ya da arkadaşınızla veya bir terapistle konuşmak gibi. Duygularınızın farkına varmak biraz da kendinizle yalnız kalmanızı gerektiren, kendinizi dinlemenizi gerektiren bir iş. Bunun için bir yürüyüşe çıkabilirsiniz örneğin ya da kendinizi dinleyebileceğiniz bir alan ve zaman yaratmaya çalışabilirsiniz. Burada amaçladığımız şey şu: bir duyguyu yoğun bir şekilde hissederken o duyguya neyin neden olduğunu ve o duyguya verdiğimiz tepkileri ve sonuçları anlamaya, fark etmeye çalışmak. Duygu günlüğü tutmak da duygusal farkındalığı arttırmanın aslında en etkili yollarından biri. Bunun için çok net bir egzersiz bu ama insanlar yapmayı tercih etmiyorlar. Nedenini bilmiyorum. Duygu günlüğünüzü tutarken şunlara dikkat edebilirsiniz. O hissettiğiniz duyguyu en açıklayıcı kelimelerle yazıya dökmeye çalışabilirsiniz. Daha sonra düşünceleriniz ve tepkilerinizle duygunuz arasındaki bağlantıyı anlamaya çalışıp bunu yazabilirsiniz. Hangi duyguyu hissediyorsunuz? Hangi olaylardan sonra o duyguyu hissediyorsunuz? Yani hangi olaylar hangi duygularınızı tetikliyor? Bunları yazabilirsiniz. İlk başta zorlanabilirsiniz duygu günlüğü tutarken. İhtiyacınız olabilecek ya da ihtiyaç demeyeyim de size yardımcı olabilecek birkaç soru var. Bugün neler yaptınız ve neler yaşadınız? Bu deneyim size ne hissettirdi? Hangi duyguları yoğun bir şekilde hissettiniz ve bunları hissetmenize ne sebep oldu? O anlarda hissettiğiniz duygular hakkında ne düşündünüz? Duygularınızı tetikleyen olaylar ya da düşünceler nelerdi? Bunlara nasıl tepki verdiniz? Neden o şekilde tepki verdiniz? Ve o deneyimden başka ne öğrenebilirsiniz? Başkaları duygularınızın farkında mıydı? Duygularınızı birisiyle paylaştınız mı? Ve başkalarının duyguları. Onların öfkeli, üzgün, kırgın hallerine nasıl tepkiler veriyorsunuz? Aslında duyguları anlama sürecinin en önemli adımı duyguyu tanımlama süreci. Duyguyu tanımlarken sözcüklere en açıklayıcı şekilde dökmeye çalıştığınızda aslında gerçek arkasındaki nedene ulaşıyorsunuz. Ve ardındaki gerçek nedene ulaştığınızda da duygularınızı daha net, daha iyi bir şekilde ifade edebiliyorsunuz.
Örneğin bir tartışma sırasında kendinizi öfkeli hissediyor olabilirsiniz. Ancak duygunuzun gerçek nedenine ulaşmaya çalıştığınızda bunun öfke değil, kırgınlık olduğunu fark edebilirsiniz ve bunun nedeninin de tartıştığınız kişinin sizi dinlememesi ve bu olayın da size kendinizi önemsiz hissettirmesi olduğunu fark edebilirsiniz. Zamanla duygusal günlüğünüzü inceledikçe hangi olayların ya da düşüncelerin duygularınızı nasıl şekillendirdiğini anlamaya başlıyorsunuz. Hangi olaylar sizi nasıl tetikliyor? Ne tür tepkiler veriyorsunuz ve çoğunlukla nasıl ruh halindesiniz, hangi ruh halindesiniz, bunu anlamanızı ve bunun sonunda da aslında kendinizi daha iyi anlamanızı, tanımanızı sağlıyor. Ve evet, Richard Boyatzis Case Western'de MBA öğrencilerine duygusal zeka eğitimi veriyor. Peki bu duygusal zeka eğitimini biz hayatımıza nasıl uyarlayabiliriz, nasıl uygulayabiliriz? İlk adımda katılımcılar 5 yıl sonra ideal beni nasıl görmek istediklerini hayal etmeye başlıyorlar. Bunu sorgulamaya başlıyorlar. Yani 5 yıl sonra idealimdeki ben nasıl biri olacak? Bu sorunun cevabını arıyorlar. Sonraki adımda katılımcılar güçlü yönlerini ve geliştirmeleri gereken yönleri, geliştirmek istedikleri yönleri belirliyorlar. Bunu belirlemek için de dediğim gibi 360 derece duygusal zeka değerlendirme testi yapıyorlar. Ve yine dediğim gibi bu test ticari, ücretli olduğu için biraz önce önerdiğim şeyi kısaca tekrarlayacağım. Önce kendiniz güçlü yönlerinizle ilgili bir öz değerlendirme yapıp daha sonra sizi iyi tanıdığını düşününüz ve gelişiminizi önemseyen insanlara sorabilirsiniz. Ve daha sonra tüm bu bilgileri toplayarak kendinizle ilgili bir analiz elde eder, bir görüntü elde eder ve ona göre de güçlü yönlerinize ve geliştirmek istediğiniz yönlere karar verebilirsiniz. İnsanlara sormayı küçümsemeyin. Çünkü insanlar neyi yaparken çok iyi olduğunuzu ve hangi konularda biraz desteğe ihtiyacınız olduğunu biliyorlar, bunu görüyorlar. Burada bir uyarı yapayım. Başkalarına sorduğunuzda şaşırabilirsiniz. Yani geri dönüşler aldığınızda şaşırabilirsiniz. Hatta üzülebilirsiniz, kırılabilirsiniz. Bunu kişisel almamanızı öneririm. Öncelikle sizi önemsediğine, sizin gelişiminizi önemsediğine inandığınız insanlara soruyorsunuz. Ve sonrasında da hepimizin eksikleri var. Hepimizin kör noktaları, fark etmediğimiz yerler var. Kişisel almayın, tamamen gelişiminize odaklanın derim. Güçlü yönleriniz ve geliştirmeniz gereken yönler dışında başka nelere odaklanabilirsiniz? Farklı duygulara karşı nasıl tepkiler veriyorsunuz? Başa çıkmakta zorlandığınız duygular var mı? Stresle başa çıkabiliyor musunuz? Bunları da sorabilirsiniz. Üçüncü adımda güçlü yönlerinizi ve geliştirmeniz gereken yönleri idealize ettiğiniz kişi, idealize ettiğiniz siz ile ilişkilendiriyorsunuz. Güçlü yönleriniz böyle birisi olmanıza nasıl yardımcı olabilir ve böyle birisi olmak için hangi yönleri Hangi alanları geliştirmeniz gerekiyor? Ve son adımda, dördüncü adımda geliştirmeyi düşündüğünüz, üzerinde çalıştığınız alanlarda her fırsatta pratik yaparak ilerliyorsunuz. Boyatzis programdan 7 yıl sonra bile MBA öğrencilerinin olağanüstü duygusal zeka gösterdiğini söylüyor. Ve dördüncü önerim meditasyon olacak. Ben meditasyon konusunda konuşabilecek o konuda uzman birisi değilim. Sadece Daniel Goleman'dan aktaracağım. Ancak meditasyonu mutlaka eklemem gerekiyordu. Çünkü videonun başında bahsettiğim o zihinsel devreleri çalıştıran çok önemli bir egzersiz. Daniel Goleman yüksek lisansa başlamadan önce 2 yılını Hindistan'da geçirmiş ve Hindistan'da meditasyon yapan insanların sakinleştiklerini fark etmiş. Bunu görünce de meditasyon konusunu daha derinlemesine incelemeye karar vermiş ve inceledikten sonra da insanların hem gerçekten sakinleştiğini hem de çok daha iyi bir şekilde odaklandıklarını görmüş. Bunu görünce de 23-24 yaşından bugüne kadar düzenli bir şekilde meditasyon yapmış. Aynı zamanda meditasyonun aynı zamanda daha iyi kararlar almamızı sağladığını ve bilgiyi daha iyi ve kolay almamızı sağladığını da söylüyor. Richard Davidson da yaptığı araştırmada ne kadar çok meditasyon yaparsanız sol prefrontal korteksteki üzücü duyguları engelleme ve yönetme devrelerinin o kadar güçlendiğini ortaya koymuş. Ve bunun sonucu olarak da tabii ki daha iyi hissediyorsunuz. Meditasyon sayesinde zihinsel kaslarınızı güçlendiriyorsunuz ve bu sayede duygusal zeka da gelişiyor. Evet, özetle meditasyon duygusal zekayı güçlendiren, geliştiren çok yönlü bir araç, güçlü bir araç. Zihinsel sakinlik, duygusal farkındalık, empati, stres yönetimi ve kendine şefkat yani öz şefkat gibi duygusal zekanın temel becerilerine direkt olarak güçleniyorsunuz. Bunun bir faydası daha var, bir yan faydası. Daha sağlıklı, etkili ve bilinçli ilişkiler kurmanızı sağlıyor tüm bunlarda. Daniel Goleman en iyi meditasyonun nasıl yapıyor olursanız olun sizin yaptığınız meditasyon olduğunu söylüyor. Yalnız buraya bir not açacağım. Meditasyon yaparken dikkatimiz dağılıyor. Ve beyin devrelerini güçlendiren şey aslında dikkatimizin dağıldığını fark etmek ve dikkatimizi tekrar nefesimize odaklamak. Meditasyon dediğimiz şey de aslında bu. Evet, dinleme, dinleme, etkin dinleme. Ben dahil bugüne kadar birçok insan bu konuda konuştu, hala konuşuyoruz. Etkin dinlemek, dinlemeyi öğrenmek, duygusal zekayı geliştiren çok önemli bir egzersiz ve bununla ilgili bir yöntem paylaşacağım. Bunu kardeşinizle, eşinizle, annenizle, arkadaşınızla yapabilirsiniz. Karşınızdaki kişi bir dakika boyunca bir konudan bahsetsin ve o konudan bahsederken siz sessiz, saygılı bir şekilde onu dinleyin. Beden dilinizle de onu dinlediğinizi gösterin. Yani örneğin beden olarak tam olarak ona dönün, başınızla onaylayan işaretler yapın. Sessiz kalarak, yargılamadan sadece dinleyin. Ve o bir dakikanın sonunda kişinin anlattıklarını kendi ifadelerinizle özetleyin. Ve aynı zamanda konuştuğu konuyla ilgili nasıl hissettiğini de anlamaya çalışın. Dinlemeyi öğrenmenin yolu tüm meşguliyetlerinizden uzaklaşıp Kendi gündeminizi bir kenara bırakarak, zihninizi sakinleştirerek, sessiz kalarak karşınızdaki kişiyi dinlemek. Videonun başında duygusal zeka davranışsal bir beceri ve neden özellikle bunu belirttiğimi videonun sonunda açıklayacağım demiştim. Duygusal zeka davranışsal bir beceri ve davranışsal beceriyi geliştirmenin yolu aynen bir spor dalında olduğu gibi o konuda gelişmek için pratik yapmak, sürekli her fırsatta üzerine çalışmak. Ne kadar çok pratik yaparsanız, o konuda ne kadar çok çalışırsanız o kadar ustalaşırsınız. Ve pratik, üzerinde çalışma aynı zamanda öğrendiklerimizin kalıcı olmasını sağlıyor. Duygusal zekayı geliştirmek demek tüm bu alanların hepsinde birden çalışmak, hepsinde birden mükemmelleşmek demek değil. Geliştirmek istediğiniz alanın üzerinde çalışmak, kafa yormak, her fırsatta pratik yapmaya çalışmak demek. Zaten bunları yaptığınızda farkı göreceksiniz. Siz ilerlemeyi bırakmayın ve kendinize karşı sabırlı olun. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.